Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size finans dünyasının en çılgın, en utanmaz, en yok artık dedirten dolandırıcılık hikayesini anlatacağım. Bernard Madoff'un Ponzi oyunu. Hadi kemerleri bağlayın. Çünkü bu hikaye hem epik, hem trajik, hem de yer yer bu adamlar bu parayı niye buna kaptırmış ki dedirtecek kadar absürt. Yaklaşık 65 milyar dolarlık bir vurgundan bahsediyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Milyarlar. Hazırsanız sahneyi 80'lerin Wall Street'ine kuruyoruz. Bir zamanlar New York'un gökdelenlerle dolu finans jungle'ında Bernard Bernie Madoff adında bir adam vardı. Bernie dışarıdan bakıldığında tam bir başarı hikayesiydi. Eski bir Nasdaq başkanı, saygın bir yatırım danışmanı, hayırsever bir iş insanı, yani paranı buna emanet et, gözün arkada kalmasın tipli bir adam. Ama işte her süper kahramanın bir karanlık tarafı vardır. Bernie'nin karanlık tarafı da bayağı karanlıktı. Bernie, 1960'larda kendi şirketini kurdu. Bernard L. Madoff Investment Securities. Kulağa havalı değil mi? Sanki James Bond'un finansal kuzeni gibi. Şirket küçük ama istikrarlı adımlarla büyüyordu. Bernie, özellikle zengin teyzeler, ünlüler, emeklilik fonları ve hatta bazı havalı hedge fonları için para yönetiyordu. Ama işte sırrı şuydu. O aslında para yönetmiyordu. Bernie'nin ofisine girenler muhtemelen altın çerçeveli diplomalar, deri koltuklar ve ben çok güvenilirim diye bağıran bir atmosfer bekliyordu. Ama içeride sadece bir adam, bir masa ve hadi bakalım kimi kandırsam diye düşünen bir kafa vardı. Peki Bernie ne yaptı? Klasik bir Ponzi şeması kurdu. Ponzi şeması ne diye soranlar için kısaca açıklayayım. Bu sistem 1920'lerde Charles Ponzi adlı bir İtalyan uyanığın icat ettiği bir dolandırıcılık yöntemi. Mantık basit. Yatırımcılara süper kar vaat ediyorsun ama aslında hiçbir yatırım yapmıyorsun. Yeni gelenlerin parasıyla eski yatırımcılara kar ödüyorsun. Sistem sürekli yeni para gelirse yürüyor. Gelmezse pat yere çakılıyorsun. Bernie'nin versiyonu şöyleydi. Diyelim teyze Fatma 1 milyon dolar yatırdı. Bernie, "Teyzecim sakin ol, paran %12 getiriyle uçacak" dedi. Ama o para borsaya gitmedi. Bernie sadece yeni gelen Ali amcanın parasını alıp teyze Fatma'ya bak kâr ettin diye ödedi. Teyze Fatma da vay bu adam dahi diye düşündü. Tabii Ali amcanın parası da Veli dayıya gitti. Ve böylece zincir büyüdü, büyüdü, büyüdü.
Ta ki patlayana kadar. Bernie'nin bu oyunu neredeyse 40 yıl sürdürmesinin sırrı neydi? Adam resmen bir sihirbazdı. Birincisi, süper güvenilir bir imajı vardı. Hayır işleri yapar, lüks partilerde boy gösterir, zenginlerin kulüplerinde takılırdı. Herkes Bernie'ye para verirsen zengin olursun diye düşünüyordu. İkincisi, sahte raporlar hazırlıyordu. Yatırımcılara hisselerin şahane gidiyor diye sahte işlem raporları gönderiyordu. Kağıt üzerinde herkes karlıydı ama gerçekte para sadece Bernie'nin cebindeydi. Üçüncüsü, sınırlı erişim tiyatrosu vardı. Bernie, herkesi almıyorum, özel bir kulübüz havası yaratıyordu. Bu da zenginleri daha çok cezbediyordu. Mağdurlar arasında kimler yoktu ki? Hollywood yıldızları, mesela Steven Spielberg, büyük bankalar, emeklilik fonları, hatta Nobel ödüllü yazar Elie Wiesel'in vakfı bile. Toplamda 65 milyar dolarlık bir fon söz konusuydu. Tabii bu kağıt üzerindeki hayali bir rakamdı. Gerçek nakit kayıp 20 milyar dolardı ama o bile yuh dedirtecek kadar büyüktü. Her güzel şeyin bir sonu vardır, değil mi? Bernie'nin sonu da 2008 küresel finans kriziyle geldi. O dönemde ekonomi çökmüş, herkes panikteydi. Yatırımcılar, "Bernie paramızı geri ver" diye kapıya dayandı. Ama ne para? Kasada sadece toz ve örümcek ağı vardı. Yeni para girişi durunca Ponzi şeması çöktü. Bernie artık köşeye sıkışmıştı. 2008'in Aralık ayında oğulları Mark ve Andrew'a itiraf etti. Çocuklar, babanız bir dolandırıcı. Bütün bu fon koca bir yalan. Oğulları polise koştu ve Bernie yakalandı. 2009'da mahkeme Bernie'yi 150 yıl hapis cezasına çarptırdı. Evet, 150 yıl. Yani 3 ömür bile yetmez. Bernie 2021'de hapishanede öldü ama geride bıraktığı enkaz inanılmazdı. Binlerce insan birikimlerini kaybetti, emeklilik hayalleri çöpe gitti. Hayır kurumları battı, mesela Elie Wiesel'in vakfı tamamen sıfırlandı. Aileler, özellikle Madoff'un kendi ailesi darmadağın oldu. Oğlu Mark 2010'da intihar etti. Finans dünyası böyle bir şey nasıl gözden kaçar diye sorgulamaya başladı. Denetim mekanizmaları sıkılaştırıldı ama atı alan Üsküdar'ı geçmişti. Peki bu hikayeden ne öğrendik? Birincisi, eğer biri size garanti kar vaat ediyorsa koşarak kaçın. İkincisi, finans dünyasında çok güvenilir görünenler bile bazen en büyük yalancı olabilir. Üçüncüsü, Bernie Madoff gibi bir adam bile yakalanabiliyorsa kimse sonsuza kadar kaçamaz. Bu hikaye açgözlülüğün, güvenin kötüye kullanılmasının ve sistemin açıklarının nasıl bir felakete yol açabileceğini gösteriyor.
Bernie, Wall Street'in süper kahramanı gibi görünürken aslında sadece bir kağıt ev inşa etmişti. Ve o ev 2008'de bir rüzgarla yerle bir oldu. Evet arkadaşlar, Bernard Madoff'un hikayesi bu. 65 milyar dolarlık bir yalan, binlerce mağdur ve finans tarihine kazınmış bir dolandırıcılık. Sizce Bernie'nin en büyük hatası neydi? Ya da böyle bir dolandırıcılığa kanar mıydınız? Yorumlara yazın, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ve lütfen kimse size garanti kar derse iki kere düşünün.